Şi şi. Hay. Merhabalar. Şi şi. Mikrofonu kısalım. Ay. Merhabalar. Mikrofon büzeyim. Hı, şunun sesini kıs. Şimdi bugün ne yapacağız? Bu Fortnite oyunu oynayacağız. Ama ben bugün nereden oynayacağım? Tabii ki klavyeden. Niye klavyeden oynuyorum? Çünkü klavyeden oynamak daha güzel geliyor. Klavyeyi PlayStation'a bağladım. Şimdi burada şunu alacağız. Atmadı tüfek. Buradan bunu alıyoruz. Buraya geliyoruz. Lan yanlış aldım, yanlış aldım, yanlış aldım. Ya abi hiç, hiç hoş değil. Onu değil. Abi kafayı yiyeceğim. Evet. Allah. Ben şok dalgası alacağım. Şok dalgası nerede? Bu şok dalgası nerede? Ha, burada. Buldum. Hadi şimdi aşağı gidelim. Oo, herkes orada toplanmış. Geliyorum lan. Bekle. Aa! Sen beni havada nasıl buldun? Hile. E gelme ya. Ne var lan bende? Ha, ne var? Çok mu proyum da bana dalıyorsunuz ha?
Niye öyle bir şey demedim? Aa, bu. Oğlum nereden buldun? Oğlum var adama vurulmuyor lan. Burada anonim yazan biri var mesela. Anonim A F K galiba. <laughs> Aa git lan lan bir git bir git anca taramalıyla oyna. Bu nasıl iş oğlum? Hareket edemiyor lan. Aa. Ay vurma şuna. Heh tamam oldu. Bunu direkt aşağı indim lan yanlışlıkla. Bak şimdi şunu şöyle zıplıyorsun. Ve çıkıyorsun, tamam mı? Bak yukarıda bir var. Şunu şöyle basarsın. Bir tane vurursun olmaz mı? Bir tane daha gelirsin. Bir tane daha vurursun. Yer bir tane otuz ikiye. Şöyle gelirsin. Bunu bozarsın. Vurursun olmaz. Niye olmuyor? Vur vur vur. Abi tek yedim. Of. yetmiş yedi. Oğlum, oğlum nasıl adam tek atıyor abi direkt? Bu şekilde oğlum. Adamdan yüksek rankım bile abi. Abi. Gerizekalı bir tane oğlum. Mal ya. Ölsene.
Ya abi anca taramalı oynayın siz, tamam mı? Nerede o partici? Ha, oraya gitmiş. Baksana. Sen oraya nereden gittin ben? Sanmadım. Aa! Yanlışlıkla oldu. Gel bakalım. Kim var burada? Kim var burada? Nerede? Burada bunun sesi var.